Kireçlenme bütün sinovyal eklemlerde, vücuttaki bütün sinovyal eklemlerde görülür. Boyunda, belde, dizde, el, el bileğinde, ayak bileğinde, parmaklarda sıklıkla karşımıza çıkar. Ama klinik tablo olarak hani kliniklere en sık hangi eklemler diyecek olursak hanımlar için dizler ve parmaklar, el parmakları. Erkekler için de genelde kalça, boyun, bel diyebiliriz. Hanımlarda da tabii boyun ve belle karşılaşıyoruz ama boyun ve bel çok komplike eklemleri olduğu için, yani oralarda kireçlenme dışında fıtıklar, sinir basısı başka olaylarda olduğu için ileri yaşlarda aslında boyun ve belde çok yoğun kireçlenme var ama başka diğer tablolarla karışık olarak ortaya çıkıyor. Klinik bazında, poliklinik bazında genelde hanımlarda menopozal dönemde özellikle kalça eklemleri ve parmak eklemlerinde çok sık olarak kireçlenme ile karşılaşıyoruz.